Selam millet. Ee, beş Mayıs Pazartesi akşamından e, canlı bildiriyorum diyeceğim. Siz bunu çok geç izlemiş olacaksınız. Neyse. <sighs> Biraz böyle e, oversharing yapmaya ihtiyacım vardı. Ne denir? Daha böyle Türkçe bir şey. Düşünce paylaşımı yapmaya ihtiyacım vardı. E, şöyle, neden buna ihtiyacım var? Çünkü ihtiyacım var bu. Neden ihtiyacım olduğu konusu çok mühim bir şey değil. <laughs> Eee Şöyle, disiplin yok, uyku düzeni yok, eee, <laughs> yeme düzeni yok. Eee, netler rezalet. Ben bıkmış. <laughs> ODTÜ beni istemiyor. <laughs> Hiç ODTÜ insanı gibi davranmıyorum. Hiç bilim insanı gibi davranmıyorum. Bunlar etik mi? Tabii ki değil. Eee, babamı bekliyorum. Bu videoda her an yarıda kesilebilir. <laughs> Bu da çok böyle kafiyeli oldu. Neyse. Eee, şimdi şöyle, malum Y K S'nin hani, e, sizin sevip sevmediğinize ya da ilgi alanlarınızdan bağımsız istediği bazı şeyler var. Mesela paragraf çözebilmem gibi, e, problemleri hızlı bitirebilmem gibi, işte ne bileyim, e, tarihidir, coğrafyasıdır, felsefesidir, dinidir, fiziğidir, kimyadır, biyolojisidir. Hepsini bilmemi de istiyor mesela T Y T kısmında. A Y T'ye gelince ko-, bitmemiş konularımız var. Mesela bu çok can yakıcı bir şey. E, onların bitmesi gerek. Denemelerdir, odur budur, analizlerdir, bir sürü bir sürü işimiz var. Ne halt edeceğimi biliyor muyum? Az buçuk biliyorum. Tamamen hakim değilim. E, ne halt etmem gerektiği konusunda pek bir, e, şey değilim. Kusura bakmayın bu arada halt malt diyorum ama çünkü ben şu an yani bildiğiniz, e, böyle bir şey yapmıyorum, bir fiil göstermiyorum. Bir halt etmem gerekiyor ama, e, <laughs> halt kelimesi de çok garip bir kelime. Neyse. İşin özü <laughs> ne yapacağım hakkında pek bir fikir sahibi değilim. Yani tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bir şeyler yapmam gerektiğini biliyorum. Az buçuk neler yapmam gerektiğini biliyorum. Ee, pek emin olmamakla birlikte bu yolda ilerliyorum. Ee, bir de akşamın onu, hani bu niye bu kadar fazla trafik var? Bu trafik niye arkadaşlar? Ee, neyse. Velhasıl kelam ben, e, şöyle bir şeye karar verdim. Dedim ki ben de sabah çok erken, yani ne kadar erken uyandığımın pek bir önemi yok ama hani erken uyursam iyi olur. Bir de sabah erken uyanırsam eğer bütün işlerimi sabah halledersem akşamları da uyuyabilirim. O nedenle şimdi sizinle, e, bir, e, disiplin kampına giriyoruz sanırım. Yani böyle bir serüven başlatıyorum ben. Ben başlatıyorum. E, <laughs> bu video böyle kısa olduğu için bunu hiç, e, hızlandırmayacağım. Bir de çok saçma bir video. Eee, Başka, başka böyle söyleyecek neyim var ya? Yani seviyorum aslında. Bir şeyler yapabilmeliyim. Yapmalıyım da yani. Ben seviyorum da bunları ama yapmıyorum. Böyle bir son zamanlarda bir boş vermişlik, bir bezmişlik, sanırsın yetmiş yaşında yani. Kardeş, kardeş, kardeş. Ne oluyoruz yani? Hayırdır? Da <laughs> yok yani, heves meves hiçbir şey kalmadı. De şu acilen T Y T netlerimin, A Y T netlerimin artması gerek. Bunu biliyorum mesela. Mesela bunu biliyorum. O zaman buna, e, uygun şeyler yapmam gerek. Acilen. Acilen hem de. Öyleli yani. Aslında zaman bulamıyorum falan diye yakınacak bir insan değilim. Çünkü zaman bulmak isterse bir insan her şeye zaman bulur. Adam akıllı düzenli yatsa kalksa, işlerini güçlerini düzenli yapsa her şeye vakit de bulur insan mesela. Mesela yani. Ay, babam da gelemedi bir. <laughs> Gerçi daha dört dakika olmuş ama neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım ee, böyle bu kadar. Diyecek başka bir şeyim yok. Bye.